Bu videoda size demir eksikliğinden değil de demir fazlalığından söz edeceğim. Çünkü bazı hastalar geldiğinde kan tetkiklerine baktığım zaman ferritinin mesela çok yüksek olduğunu görüyorum. Covid döneminde de aslında ferritinin böyle inanılmaz yüksek olduğu durumlarla karşılaştık. En başta söyleyeyim, ferritin bir markerdır, bir belirteç olarak kullanılır. Nerede biliyor musunuz? İnfeksiyon veya enflamasyonlarda. Tabii ki Covid bir viral infeksiyon ve vücutta yarattığı yaygın ve çok derin bir inflamasyon olduğu için ferritin o nedenle böyle binler, iki binler, üç binler şeklinde Covid hastalarında görüldü. Bütün kana mikrop karışması, işte sepsis durumlarında, yoğun bakım hastalarında da C R P gibi, kalsitonin gibi ferritin de bir belirteç olarak kullanılır. Bunu bir kenara koyalım bir bilgi olarak. Ferritin fazlalığı önemlidir. Yani demirin deposunun fazlalığı. Bu bir metaldir, öyle bakın buna. Her şeyin fazlası zararlı olduğu gibi bu metalin de vücutta fazla olması zararlıdır. E, demir serbest bir şekilde başına alıp böyle kanda dolaşmaz. Bir proteine bağlıdır. İşini görür, ondan sonra zaten biraz kanda fazlalık olduğu zaman hemen ferritin olarak depolanır. Kan ferritin düzeyi iki yüz üç yüzün üzerinde olduğu zaman mutlaka bir iç hastalıkları uzmanına e, gidilmesi gerekiyor. Bunu da özellikle e, uyarımı yapmak isterim. Şimdi ne zaman, niçin bu kadar hani yükselebilir? Tabii çeşitli nedenleri vardır. Sürekli kontrolsüz demir haplarının alınması. C vitamininin çok yüksek dozda her gün kullanılması. Çünkü C vitamini demirin emilmesini sağlayan vitamindir. Onun için bazı demir preparatları zaten C vitamini ile birlikte e, şey yapılır, kullanılır ki daha iyi emilsin diye. Ama siz hem demiri alıp sürekli veya multivitamin içerisinde sürekli bir demir alımı varsa ve C vitamini de çok fazla alınıyorsa o zaman demir miktarı artacağı için ferritin olarak depolanır. Bu da fazla gelir. Böyle bir şey varsa o zaman o alınan multivitaminler bir müddet kesilir. C vitamini de bir müddet kesilir. Ferritin çok yüksek ise kan bağışında bulunulur. Periyodik olarak zaten ara ara kan bağışında bulunmak kötü bir şey değildir, iyidir. Özellikle ferritin e, yüksekliği olan e, kişilerde, ama dediğim gibi mutlaka iki yüz üç yüzün üzerinde olduğu zaman bir iç hastalıkları doktorunun kontrolü altında bu tarz önerilerin yapılması e, gerekiyor. Yani demir eksikliğinde olduğu gibi demir fazlalığı da aslında önemlidir. Bilinçsiz bir şekilde kullanmamak gerekiyor. Şimdi biz demirin iki şekli var.
E, hayvansal gıdalardan alıyoruz biliyorsunuz demiri. Bir hem şeklinde alıyoruz, bir de non-hem, yani hem olmayan. Non-hem demir, yani e, hem olmayan demir bitkisel kaynaklardan alınıyor. Koyu yapraklı yeşil sebzelerden alıyoruz bunu. Hem kısmını ise hemi de hayvansal gıdalardan alıyoruz. Yani çok fazla hayvansal gıda tüketenlerde de ferritin, demir e, yüksek bulunabilir. Emilimi de, emilimi de bunu da söyleyeceğim. Hani çay içmek içildiği zaman işte demir düşüklüğü olur, demir eksikliği olur falan. Tamam, kısmen doğru ama biz demirin büyük bir bölümünü hem olarak alıyoruz. Yani hayvansal gıdalardan. Non-hem demir bitkisel gıdalardan hani alınabiliyor ve çay gibi e, şeylerde, içeceklerde onların emilimini azaltıyor. Yani hayvansal gıdadan aldığımız büyük oranda da oradan alıyoruz, onu etkilemiyor. Demir fazlalığı varsa da ilginç bir şey ama bol miktarda çay kahve içebilirsiniz e, dokunmadığı sürece şeklinde de öneriler var. Evet, bu videoda da size demir eksikliği değil e, demir fazlalığından söz ettim. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim.